Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün G T A beşin çakmasını oynuyoruz. Hemencik başlayalım abi. Evet, bindik arabamıza, turbosu da var. Turboyu harcayak hemencik. Arabayı satalım, paramızı kazanalım ve birazcık değişik işler yapalım. Ve kaza yapmadan götürebilirsek arabayı çok iyi olacak. Ve ta kazayı yapmadık arkadaşlar kesinlikle. Hop bas abi. Lan burada kalmasın araba sakın ha. Kalırsa neyse abi, araba orada kalsın, biz Passat'ta gezelim, bir şeyler yapalım artık. Hedefimiz Bugatti bulmak, bakalım bulabileceğiz mi abi? Lan ne oluyor? Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Zombilerle savaşalım abi. Bence mantıklı. Evet, şu arkadaki ses çok kötü ya. Birazcık sesi kısalım o yüzden. Çocuk izleyenler var şimdi. Evet, helikopter mi lan? Oha! O ne lan? O ne lan? Beni bir şey takip ediyor. Beni mi takip ediyor? Yok oğlum ya, benimle ne işi olsun onun? <laughs> Ne oldu lan? Hemencik ses gitti. Neyse hemencik devam edelim. Helikopterimizi alalım. Şuradan polis helikopteri. Nasıl uçuruyordu lan bu? Şöyle miydi? Evet böyleymiş. Oy. Lan kalk kalk kalk, elektrik çarpacak, kalk. Lan bu nasıl sürünüyordu oğlum? Ben böyle ölürüm ya. Ah. Ölüyorduk ya. Helikopteri patlattık arkadaşlar. Neyse. Gidelim hemencik polis arabasını alalım. Koş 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 koş. Hatta Passat'ımızı alalım. Passat'ta yardırırız. Şu Bugatti'yi mi çalsak lan? Bugatti'yi çalsak yardırırız abi. Bas. Bas, hedef Bugatti'yi çalmak. Bir durur mu? Lan bir dur dur. Amma ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim, aklıma hep o geliyor lan, araba dur lan. Oğlum Bugatti'yi kovalayacağız, dur. Allah sana. Tövbe estağfurullah. Ya bu arabayı kim üretti ya? Üf. Lan oğlum ne oluyor? Lan oğlum Allah'ım. Lan geçmiyor araba, in ya. Üf, böyle araba mı olur abi ya? Abi hayran dur. Abi hayran dur diyorum ya. Biz böyle ee, neyse. Şunu alak. Şunu alak, Toros'ta kaçarız. Evet. Tamam hadi bununla gidelim. Lan. Lan tamam. Gidek abi. Bununla kaçışımızı yapalım. Yakalarlar bizi ama neyse. Bas abi, Allah belanı. Bas abi, komple dümdüz dümdüz gidiyoruz. Sonra direkt oradayız zaten.
Daha, daha taşa. Allah belanı. Araba gidiyordu. Oh. Şuradan da geç. Geldik bile. Abi bak buraya gelir gelmez biniyorsun arabaya, kaçıyorsun direkt. Orada çok korkuyorsun ama aa bak bunlardan spamlanıyor. İçeri girme. Tamam. Şşş. Sessiz olun arkadaşlar. Basıyorum. Hazır mıyız? Kaç. Kaç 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 kaç. Lan kaç. Bas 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 bas. Abi bas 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 bas. Geliyorlar. Geliyorlar, tamam. Koş. Aman yardır yardır yardır. Hadi abi koş. Ya bas bas. Hep karıştırıyorum ya. Yardır abi. Bunlar ışınlanıyor mu? Allah belanı. Güzel. Hadi. Kaçarız. Yes, tamam. Oh be. Araba gidiyor sandım. Gideydi var ya çok pis olurdu. Şimdi bu süre bitince bunlar bana dalmaya başlayacak. Kaçtık kaçtık kaçamadık. Nane yedik arkadaşlar. Ama olsun ya, biz hallederiz oğlum. Biz Türk Pro'da Türk Pro gibiyiz. Bize oyun fark etmiyor arkadaşlar. Türk Pro gibi her zaman G T A oynamıyoruz ama. Bu arada yarın büyük ihtimalle kuzenimle beraber G T A beş oynayacağız abi. O yüzden ee, bildirimleri açın ve benden haberdar olun. Bunlar buraya gelemez. Bence. Gelemez ya. Dönmedi araba. Dönmedi araba. Bas abi. Bakayım neredeler. Ay korktum lan, onu şey sandım. Suya gidiyorduk polis abi. Hoppa bas. Lan çek. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbi. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Allah yardımcımız olsun. Geliyorlar. Lan yüz oldu geri. Lan ne oluyor? Oyun bug'a girdi. İyi, oyun bug'a girdi arkadaşlar. Galiba geliyorlar. Şurada dur bak. Abi buraya kadar yani zor gelirler ya. Birazcık zaman alır o. Bakın biz neredeyiz, onlar nerede? Biz ta şuradan nereye kadar kaçtık lan? Allah bilir nereye kadar kaçtık arkadaşlar. Tamam şuraya gidelim. Helikopter pisti miymiş neymiş şuraya. Basalım abi. Hoppa yakınmışız zaten ya. Direkt bura değil mi zaten? Buranın girişi nerede? Cidden şöyle gitsem. Sonra atlasam. Hadi be. Lan yardır. Zombiler geliyor zaten ya. Koş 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 koş. Şunu al ya.
Hemen abi yardır yardır yardır, koş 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 koş. Tamam, ee, araba ağaca çarptı. Uçak indi bu arada çok hızlı bir şekilde. Buranın girişini bulursak kurtulduk. Hatta oranın üstünden bile geçeriz. Ee, bir girişi bulursak çok güzel olacak. Ama bulamıyoruz işte. Öyle bir sıkıntı var. La buranın girişi nerededir lo? Lan buranın girişi nerede hakikaten? Çok merak ettim lan. Allah'ım ya Rabbim, nerede lan buranın, buranın girişi? Yok abi hiçbir yerde. Bakayım. Ah buldum ya. Of, selamun aleyküm baba, kapıyı aç. Aç lan kapıyı. Kapı bozuk mu? Aa, altı, altı dolar aldık lan. İyi. Helikopterin yanına gitmemiz gerekiyor. Yani daha doğrusu. Aha zombiler geliyor. Vallahi geliyorlar. Haritaya bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nerede lan? Biz neredeyiz? Bunlar nerede? Lan gördüydüm. Vallahi gördüm. Biz şuradayız. Lan gördüm ha, haritada gözüküyor. Geliyorlar. Lan geliyorlar oğlum. Ya girmeye çalışıyorlar. Allah girdiler. Ne oluyor? Lan girdiler. Bunlar nasıl girdi buraya? Kaç abi, kaç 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 kaç. Dert olsam bana ne hesap, başımda dert olmayınca. Bunları öldürmezsek bunlar peşimizi bırakmaz zaten. Denize uçuyoruz. Hayır, denize uçmayalım. Yok tamam. Hemen abi düzel. Bas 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 bas. Yardır abi yardır, tamam. Oh be. Şu anda araba kendini toparladı. İstediğimiz zaman kaçabiliriz. Hadi abi. Şuradan bir çıkabilirsek çok iyi olacak. Hop çık artık. Hadi çık artık. Hop. Çıkıyoruz ve çıktık. Artık çıkamamışız lan. Artı üç dolar verdi ne için? Aha geliyorlar. Gördüm, arkamdalar. Kaç abi kaç. Hızlıca kaç. Aman bunları öldürmezsek ya bunlar bizi öldürür ya da biz onları lan. Korkanın çocuğu olmaz. Yardır oğlum. Hadi. Korkanın çocuğu olmaz. Hadi. Başka var mı? Başka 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 başka. Geliyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Korkanın çocuğu olmaz lan, dal. Dal abi dal. Hop döndür. Korkan çocuğu olmaz değil mi lan polis? Ben burada kimlerle uğraşıyorum? Polisin takma şekline bak abi ya.
Hop. Korkanın çocuğu olmaz kardeş. Dön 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 dön. Buradan dönme. Tamam. Birazcık daha ileri git. Öyle dön. Heh. Tamam. Şimdi gel. Gel baba. Sen de gel. Ne oldu, bitmediniz mi? Tamam gel. Gel seni de alırım. Gel, elinde bomba varmış bir de. Bitti. Allah'ın oğlum, Allah belanı ya. Tam gördüydüm. Tak, bunu da aldık. Bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza videomuza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Her zamanki gibi Myç Oyunda kalın. Sen ölmedin mi lan? Tüş. Hadi görüşürüz.